Orhan Gazi Osmanlı Devleti'nin ikinci sultanıdır. Osmanlı Devleti'nin birinci sultanı ise Osman Gazi olarak bilinmektedir. Bazı kaynaklara göre ise Osmanlı Devleti'nin ilk sultanı Ertuğrul Gazi olarak bilinmektedir. Orhan Gazi bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'e doğdu. Babası Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi'dir. Annesi ise Malhun Hatun'dur. Orhan Gazi sarışın, uzun boylu ve mavi gözlü halk tarafından sevilen bir hükümdardır. Orhan Gazi küçüklüğünden beri birçok eğitim almış ve çok fazla savaş tecrübesi edinmiştir. Orhan Gazi gençlik yıllarında Bizans tekfurlarıyla yapılan birçok savaşa katılmış ve savaşlarda gösterdiği başarıları ile Osman Gazi'nin ve gazilerin takdirini toplamıştır. Osman Gazi bin iki yüz doksan sekizde Bizanslıların tertiplediği, Osman Gazi'nin de davet edildiği suikast planlı düğüne katıldı. Tedbirli hareket eden Osman Bey, Yarhisar ve Bilecik Kalesi'ni fethederek, Yarhisar Tekfur'unun kızı Holofira'yı esir aldı. Holofira Müslümanların adaletini ve hoşgörülerini görünce, Müslüman oldu ve Nilüfer adını aldı. Orhan Gazi Holofira Müslüman olunca Holofira ile evlendi. Nilüfer Hatun'un Süleyman Paşa, Şehzade Murat ve Şehzade Kasım adında üç oğlu oldu. Orhan Gazi'nin bir başka eşi ise Theodora Hatun'dur. Theodora Hatun'un, Şehzade Halil ve Şehzade İbrahim adında iki oğlu olmuştur. Theodora Hatun ile Orhan Gazi siyasi ilişkiler için evlenmiştirler. Orhan Gazi bu evlilik sayesinde Avrupa kıtasına geçip, Avrupa yakasında keşif yapmışlardır. Orhan Gazi genellikle Hristiyan kadınlar ile evlenmiştir. Orhan Gazi Osmanlı Devleti'ni altı misli kadar büyütmüş ve Osmanlı Devleti'ni çok güçlendirmiştir. Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa da Osmanlı Devleti'nin büyümesini sağlamıştır. Süleyman Paşa Orhan Gazi hayattayken vefat etmiştir. Süleyman Paşa'nın yerine Orhan Gazi'nin ikinci oğlu Şehzade Murat geçmiştir. Orhan Gazi son yıllarında Osmanlı Devleti'nin idaresini, oğlu Şehzade Murat'a bırakarak, geriye kalan hayatını Bursa'da geçirmiştir. Yıl bin üç yüz altmış olunca Orhan Gazi vefat etmiş ve Osman Gazi'nin yanına defnedilmiştir. Orhan Gazi yetmiş dokuz yaşında vefat etmiş ve arkasında, çok güçlü bir devlet bırakmıştır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.